Millet Haber T V'ye hoş geldiniz. Ukrayna-Rusya savaşı ile allak bullak olan piyasaların gözü bugün Fed faiz kararında. Fed faiz kararı ile birlikte piyasalar ne olacak? Altın, dolar, kripto para bundan nasıl etkilenecek? Bunu konuşacağız. Ekonomist Hatice Kolçak konuğumuz. Hatice Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum Kübra Hanım.
Hatice Hanım, şimdi Fed faiz kararına kilitlenmiş durumda bütün piyasaların gözü. Ve bunun için diyorlar ki son yüz yılın en kritik Fed faiz kararı olacak. Bu yorum doğru mu sizce? Fed faiz kararı gerçekten de bu kadar kritik mi ve piyasalar ne bekliyor?
Yani şöyle kritik noktasında evet kritik, ancak aslında ilk faiz artışı beklentisi olduğu için önemli buluyoruz. Yapacağı yoksa faiz artışına baktığımız zaman çok da aman aman bir şey beklemiyoruz. Yani şu anda sıfır nokta yirmi beşlik bir faiz artırmasını bekliyoruz Amerika Merkez Bankası'nın. Ee, hani ilk defa başlayacağı için önemli, yoksa biraz geriye gittiğimiz zaman şimdi e, Amerika Merkez Bankası uzun zamandır faizi konuşuyor. Yani Kasım ayından bu yana artık faizi konuşmaya başladık. E, çünkü o tarafta önce dediler ki işte varlık alımını azaltmaya başlayacağız dediler. Yani piyasaya verdikleri bunların bir miktar ciddi bir para vardı. Yani yüz yirmi milyar dolar fonluyorlardı her ay. Bunu önce bir yavaş yavaş kıstılar, kıstılar. E, Şubat sonu itibariyle bunu tamamen bitirdiler. Şimdi bu bittikten sonra da şimdi ilk faiz artışı şu anda yapılacak beklentisi var. Bu anlamda önemli. Şimdi e, neden önemli e, diye devam edecek olursak Amer- Amerika'da e- enflasyona bir bakmamız lazım.
Evet, lütfen.
Şimdi enflasyon tarihi zirvelerde. Zaten dünyanın en büyük problemi şu anda enflasyon. Yani artık bunların geçen sene e, geçici geçici diye söylemişlerdi. Bu enflasyon geçici yükselmeyecek demişlerdi. Sonrasında kalıcı olduğunu gördük. Bugün mesela geldiğimiz noktada Amerika enflasyonuna baktığımız zaman e, Şubat ayında yedi nokta dokuz çıktı. E, tüfesi, üfesi de dün açıklandı. O da yüzde on çıktı. Yani çiftli hanelere geldi orada da üretici maliyetleri. Bu e, son Amerika'da kırk yıl önce görülmüş bir şey. Yani son kırk yıldır hiç görülmemiş bir şey. Amerika'nın çok bilmediği, tanımadığı e, bir enflasyon rakamıyla karşı karşıya olduğunu görürüz. Şimdi enflasyonla nasıl mücadele edersiniz? Enflasyonla mücadele edebilmek için e, Amerika'nın sert bir faiz artışı yapması gerekiyor. Ama sert bir faiz artışı yapacak mı? İşte yapmayacak. Yani yapacağı sıfır nokta yirmi beş olacak.
E, dolayısıyla hani düşünün yüzde sekiz bir enflasyon var ama sizin faiziniz sıfır. Kalkıyorsunuz diyorsunuz ki ben ancak sıfır virgül yirmi beş yapacağım diyeceksiniz.
Hı hı.
Önemli mi? Evet önemli. Ama bugün aslında bu karar açıklandıktan sonra e, F E D Başkanı'nın yapacağı konuşma daha önemli olacak. Neden? Çünkü bu enflasyonun aslında ana sebebi temelde ilk başlangıç zamanına gidersek e, nasıl başladı? E, F E D para bastı. Yani tarihinde hiç basmadığı kadar para bastı. Yaklaşık sekiz nokta dokuz trilyon dolar, yani dokuz trilyon dolarlık bir genişleme yaptı. Bilançosu büyüdü, yani bu kadar para bastı.
Hı hı.
Bu paralar nereye gitti? Bu paralar dünyaya yayıldı. E, nerelerden e, nemalanabilirim şeklinde başka yerlere gitti. Ama en fazla girdiği yerler Amerika tarafında borsalar, dünya genelinde borsalar, Amerika borsaları başta olmak üzere kriptolara girdiğini görüyoruz. Ve çok para ne demek? Çok paranın olduğu bir yerde e, fiyatlar yükselir. Fiyatlar da yükseldi. Yani bunu da pandemiye bağladılar. İlk etapta çıkış noktaları bu oldu. Pandemi var, ekonomi kötü, ne yapmamız lazım? Para basarak bu ekonomiyi düzelteceğiz dediler. Sonra da korkunç bir enflasyonla dünyayı, hani neden Amerika'yı konuşuyoruz diye eleştirenler oluyor. E, dünyayı şu anda e, büyük bir enflasyonla karşı karşıya bıraktılar. Yani bütün merkez bankaları bastı. Avrupa da bastı, İsviçre bastı, biz bastık ama neticede e, şu önemli.
Evet.
Sen eğer dünyanın rezerv parasını elinde tutuyorsan, e, dolar dünyada rezerv para olarak sadece o geçiyorsa, bütün alım satımlar bununla oluyorsa sen burada kontrol etmek zorundasın bunu. Ama ne oldu? Kontrol edemedikleri için enflasyon yüzde ona dayandı. Ee, korkunç bir enflasyon ve artık hani şöyle dünyada da dolar bazında bir enflasyon ve bir erime var. Yani artık hani e, mesela bu Rusya-Ukrayna savaşına da e, bağlayacağım şimdi.
Evet.
E, mesela e, geçen hafta Amerika Başkanı Biden'ın bir açıklaması oldu. Dedi ki bu enflasyondan dedi e, Rusya sorumlu dedi. Putin'i sorumlu tuttu. Neden? E, çünkü aslında onlara bir bahane lazımdı, bir malzeme gerekiyordu, bir bahane istiyorlardı.
Hı hı.
E, kendileri bunu kabul etmiyorlardı ve tuttu dedi ki geçen hafta işte bunun sorumlusu Rusya. Neden? Gitti Rusya Ukrayna'ya savaş açtı ve bütün emtia fiyatları fırladı gitti, enerji krizi oldu filan. Oysa ki bu Rusya'dan önce başlamıştı zaten. Yani son bir yıldır ben sürekli e, benim gibi bir sürü uzman enflasyon kalıcı, enflasyon hiperenflasyona doğru gidebilir, gidiyor.
Hı hı.
E, bu basılan paraların bir noktada durması lazım. Yani durum kötü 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 ama şimdi Amerika'ya da bir bahane çıktı. Dolayısıyla F E D önemli ama F E D'in yapacağı faiz kararı önemli ama bu faiz kararının devamında yüzde e, kaç tane faiz artıracaklar?
Hı.
Enflasyon yüzde sekiz, bu yüzde sekizin karşısında sıfır virgül yirmi beş kaç defa sıfır virgül yirmi beş yapacağım? Mesela bu sene dört kere yapsa yüzde bire denk geliyor Kübra Hanım.
Evet.
Düşünün enflasyon yüzde sekiz, sen kalkıp diyorsun ki yüzde bir toplamda bu sene faiz artışı yapacağım. Önüne geçebilir misin?
Geçemezsin. Kaldı ki şu anda sadece artık Amerika'nın faiz artışı değil, Rusya-Ukrayna savaşı da dünyada dengeleri bozmuş durumda.
Amerika bunu hesap edemedi mi Hatice Hanım?
Ee,
Yani kendi ayağına sıkmış gibi olmuş biraz da yani bu durumda.
e, Amerika bunun hesabını gayet güzel yaptı ama başka çıkış yolu yoktu. Hatta Rusya'nın Ukrayna'ya girmesinde de ben çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü son zamanlarda e, yani Rusya'yı bayağı böyle Rusya-Ukrayna tarafını bayağı kaşıdıklarını gördük.
Kış, evet.
E, kışkırttılar yani, ben biraz argo kullandım ama kaşıdılar o bölgeyi. Neden? E, işte girecek, girdi, bombalayacaksınız, saat verdiler, öyle böyle diye diye sonuçta Rusya buraya girdi. Onların işine geldi bana göre.
Evet.
Yani şöyle işine geldi. Şu anda işlerine geldi. Çünkü bir çıkmazda şu anda Amerika büyük bir çıkmazın içerisinde. Ee, eğer sert bir faiz artışı yaparsa yapabilir. Çıksın o zaman desin ki mesela ben yüzde beş yaptım ya da bu sene toplamda yüzde sekiz yapacağım, enflasyonla mücadele edeceğim diyebilir mi? Diyebilir ama ne olacak? Bu sefer borsayı gözden çıkarması lazım.
Hmm.
E, borsa e, Amerika'ya ayakta tutan borsadır, bütün sermaye borsada. Dolayısıyla da ne olacak? Borsa gümleyecek ve dünyanın en büyük şirketleri, en marka şirketleri, Apple gibi, Tesla gibi, Microsoft gibi, yani hepsi e, Amerika şirketi neticede bunlar.
Amerika'da evet.
E, şimdi hepsinin sonuna imza atmış olacak e, Amerika. Bunu e, yer mi? Gözü yer mi? Yemiyor işte.
Değil mi?
Yapmak istemiyor, yapamıyor. E, onun için bahane diyorum yani Rusya Ukrayna'ya.
Peki siz e, e, F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarını e, nasıl bekliyorsunuz?
Onlar için.
Yani nasıl bir açıklama yapacak sizce? Bu hani sıfır yirmi beşi zaten piyasalar satın almış durumda anladığımız kadarıyla. Peki açıklamaları nasıl olacak? Şahin tonda mı yapacak? Hani e, daha da artırım sinyali verir mi? Bir beklenti var mı? Bir de böyle bir sinyal verirse ne olur? Piyasalar bunu nasıl karşılar?
Yani yine enflasyonu, e, piyasanın düzeleceğini, e, enflasyonun e, bir şekilde geçici olacağını, bununla işte e, savaştıklarını söyleyecek.
Hı hı.
E, burada önemli olan ne kadarlık bir bilanço küçültümü yapacaklar, ne kadarlık yani bu dağıttıkları doları ne kadar çekip de yakacaklar. E, ben daha çok piyasanın, Powell ne derse desin, piyasanın bunu sıfır virgül yirmi beş faiz artışı gelir ise e, piyasanın bunu güvercin algılayacağını düşünüyorum.
Hı.
Yani ne olacak? E, aylardır düşen e, borsa e, biraz toparlayacak ki dün akşam e, toparlamaya başladı e, şey borsa tarafı.
Hı hı.
E, bunun devam edebileceğini düşünüyorum. Yani açıkçası piyasaların böyle şey gibi, e, geçen şöyle bir tabir kullanmıştım, roller coaster gibi. Yani hani bu büyük böyle Luna Parklarda olur ya, her yerde de bulamazsınız.
Hı.
Hani böyle bir kilometrelerce hızlı bir şekilde sizi yukarı atar, ondan sonra tekrar aşağıya getirir. Büyük bir ne olur adrenalin, e, bir büyük inişler, büyük dipler ve büyük çıkışlar ve bu defalarca olur.
E, hatta Ekonomist dergisinin kapağında da böyle bir resim var. Hani çok komplo teorisi, onu ayrıca değerlendiriyorlar ama hakikaten ona çok benzettim.
Hı hı.
Ben bu durumun devam edeceğini düşünüyorum. Yani borsalar biraz yeşillenebilir, yani artabilir. E, ancak e, büyük resim, büyük makro plana baktığımız zaman e, risklerin kalıcı olduğunu, e, bir kere Rusya-Ukrayna savaşıyla dünyadaki dengelerin değiştiğini, e, Fed'in, Amerika'nın e, bununla mücadele edebilmek için artık Fed'in faiz artışından çok dünyada jeopolitik riskler e, ve ticaret savaşlarının daha fazla gündemde olacağını e, düşünüyorum ve dolayısıyla piyasalarda beklentim e, Powell nasıl açıklama yaparsa yapsın, nasıl algılamak istiyor e, piyasa bunu?
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü borsa şöyle bir şey. Borsa, neden borsayı konuşuyoruz? Çünkü para orada, sermaye orada. Yani oradan sermaye çıkışını gözlüyoruz. Sermaye giriyor mu, çıkıyor mu? Ona göre piyasada yatırımcılar pozisyon alıyorlar. E, sermayenin giriş çıkış yeri borsa olduğu için e, orada da çok büyük balinalar, çok büyük yatırımcılar olduğu için, yani büyük para baronları orada.
Hı hı.
Dolayısıyla e, dünyanın bu haliyle e, bence canları istediği gibi oynayacaklar. Yani dibe gelip dipten toplayıp e, yukarıdan e, satmaya çalışacaklar. E, küçük yatırımcı e, ezilecek.
Hı.
E, dolayısıyla hani ben şöyle diyorum, filler tepişiyor, e, küçükler ezilmesin, e, dikkat edin <laughs> diye yorumlayabilirim.
Evet. Peki şimdi bugün mesela altında bir gerileme gördük. Bunun iç piyasaya, yani Türkiye'ye yansıması nasıl olacak sizce? Bu gerileme mesela yatırımcısı için bir alım fırsatı mıdır? Dolar nasıl etkilenecek? Bugünkü açıklamadan sonra mesela doların daha da artması bekleniyor mu? Biraz da bu altın, dolar ve kripto paraya etkisini konuşabilir miyiz?
Şimdi altını konuşalım.
Hı hı.
E, altın e, Rusya-Ukrayna işgaliyle beraber ya da Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açmasıyla beraber hızlıca bir tırmandı. Dünyada altın fiyatı, ons altın.
Evet.
Nereye gitti? iki bin yetmiş dolarları anlık gördü. Anlık da olsa gördü. Hani oradan pek bir işlem yapmak mümkün değildi küçük yatırımcı açısından ama orayı bir gördü. Neden orası çok önemli? Çünkü iki bin yirmide pandemi zamanında e, iki bin yetmiş doları gördükten sonra diplere inmiş, en üstte e, kalmıştı. Yani altın bir daha o fiyatları görmemişti. Dolayısıyla bu gerilimde, bu savaş ortamında altının tekrardan o seviyeleri test ettiğini ama sonrasında düşmeye başladığını gördük. Yani satış yedi. Neden? Şimdi savaşlarda şöyle bir şey var e, Kübra Hanım. E, savaşın ilk zamanları gelen haberler çok etkilidir. İşte e, mesela şu anda bombalama devam etmiyor mu? Ediyor.
Ediyor. Evet.
Daha beter ediyor.
Hı hı.
Yaptırımlar daha çok değil mi? Daha çok. Evet. E, ama şu anda e, piyasa şey yapıyor. Yani bunu artık fiyatlamıyor. Çünkü ilk fiyatlamayı yaptı. İlk fiyatlama.
Panik havasını dağıttı yani, anladım.
Evet.
Hı hı.
O panik, o korku havasıyla e, ilk zamanlar piyasada baktığımız zaman o dönem e, emtia fiyatları uçtu.
Ee, o dönem ons altın uçtu, iki bin yetmiş doları gördü. Sonra şu anda piyasa böyle artık şöyle söyleyeyim, kanıksanıyor bir anlamda.
Hı hı.
Yani bunu kanıksıyor ve normalleştiriyor ve yoluna devam etmek istiyor. Neticede sürekli dibe gitmez. Bir şekilde e, sermaye sahiplerinin para kazanabilmesi için bunları yukarıya da, yukarıda çıkarması lazım. İşte ne oldu? Altına satış geldi. Çünkü para tekrardan borsaya gitti. Şimdi altına satış geldi. E, gümüş de aynı şekilde bununla hareket ediyor. E, ama riskler geçti mi diye baktığımız zaman hayır, hiçbir risk geçmedi.
Hı.
Hala Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Dolayısıyla risk geçmedi. Şu an geçici bir e, şöyle söyleyeyim, Fed faiz e, artışı yapacağın fiyatlaması ve savaş artık böyle e, savaşın normalleştirilmesinin fiyatlamasıyla altının biz bin dokuz yüz on dolara kadar geri çekildiğini gördük. Ama ne oldu bak? Mesela şöyle söyleyeyim, şu anda bin dokuz yüz yirmi iki dolar. Yani e, aşağıya düştü, belki bir miktar daha düşebilir. İşte bir yirmi otuz dolar daha yapar bu akşam düşüş ama belki diyorum sonrasında orta uzun vadede altındaki beklentim yukarı yönlü devam edecek.
Hı.
İçeri baktığımız zaman gram altın tarafında çekilmeler dokuz yüz T L'ye kadar getirdi gram altını.
Hı hı.
Ee, yani bin liralara böyle bir gidiyorken e, tekrar dokuz yüz T L'lere kadar geri geldi. İşte sebebi ne? Ons altın düştü. Ayrıca içeride dolar T L'de on dört yetmiş civarında. Çünkü bir ara on dört doksan dokuza gittik.
Hı hı.
Şu an dolar T L'deki e, gidişata baktığımız zaman da on dört yetmiş. Dolayısıyla bir geri çekilme oldu. Alım fırsatımı ben bu hafta için özellikle alım ve satım yapacaklar için şöyle bir öneride bulunmuştum. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Ama benim satmam lazım ya da benim almam lazım dediğiniz zaman e, piyasada şimdi çok fazla şey var, dalgalı, büyük dalgalanmalar var. Yani volatilite çok yüksek. Anlık rakamlar bir anda yukarı çıkıp bir anda aşağı inebiliyor. Üzülmemek için kademe kademe yapmak gerekiyor. Ama bu hafta alım için güzel fırsatlar vereceğinden bahsetmiştim. Pazartesiden itibaren e, F E D fiyatlaması e, başladı. F E D'i daha çok altının fiyatladığını, savaşı e, bir kenara attığını görüyoruz. Çekilme ondan oldu. Ama ne oldu? Savaş orada duruyor. O zaman yukarı çıkış devam edecek.
Hı.
Kaldı ki altın manipülasyonlarla zaten bu kadar aşağıda duruyor. Normalde bir savaş ortamında bu kadar jeopolitik risk varken, bu kadar gerilim varken şu anda onsun e, yani çok rahat üç bin dolarlara gitmesi gerekiyordu ama e, izin verilmiyor bir şekilde, gitmiyor. Ama neticede her şeye rağmen altının bütün emtialar içerisinde e, ve bütün e, yatırım araçları içerisinde sağlam e, durduğunu görüyoruz. Yani geçen sene de artmadı ama yerini korudu bin sekiz yüz dolarda.
Hı hı. Peki,
Dolayısıyla hani ha, buyurun.
peki gram altında sizce dokuz yüzün altına sarkar mı?
Yani sarksa bile kalıcı olmaz.
Hmm. Evet.
Sarksa bile kalıcı olmaz. Şimdi dibin dibini bilmiyoruz. İşte bu nedenle alım yaparken e, mesela bu hafta güzel fırsat, hani alım bu aşağı düştüğü için kademeli alım yapılmasını önermiştim ben.
Hı hı.
Öneriyorum daha doğrusu. İşte başlayın, pazartesi düşüş başladı. Yavaş yavaş her gün paranızın bir miktarıyla alın. E, bunu ne yapın? Parayı mesela dörde bölün. E, başlayın pazartesiden cumaya kadar, toplantı öncesi biraz, toplantı sonrası biraz, en azından ortalamada güzel bir maliyet tutturursunuz.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey yok. Tamam düştü burası dip, ben gideyim bütün parayla alayım. Ya bir daha aşağı giderse üzüleceksiniz.
Evet.
Ama aşağı gitmez, yukarı çıkarsa veya daha fazla çıkarsa bekler mi, beklemiş olursanız eğer orada da daha fazla kaybınız olacak. O nedenle kademeli alım e, yapmak veya satarken kademeli satış yapmak en mantıklısı.
Bir de dolar, e, dolarda ne beklemeliyiz? Fed'den sonra genelde e, bu faiz artırımından sonra dolar yükseliyor ya. Burada mesela on beş e, sınırına tekrar dayanır mı? Bu yakın vade için söylüyorum. on beşi geçer mi? Nasıl bir beklenti içerisinde olmalıyız?
Şimdi on beşe zaten şöyle bir dayandı. on dört doksan dokuzdan geri geldi.
Hı hı.
Bir satış yedi, oradan geldi yani e, onu gördük. Şimdi dolar endeksi Fed'in kararından sonra bakıyoruz mesela dolar endeksine şu anda e, hatta ben size şeyi vereyim, tam güncel rakam vereyim şu anda konuştuğumuz sıralarda ne aşamada bakalım.
Hı hı.
doksan sekiz buçuk. Normalde bakın Fed sıfır nokta yirmi beş faiz artıracak. Dolar endeksinin daha güçlü olması gerekiyor. Yani dünyada doların güçlü olması lazım. Yani yüzlere yakınlaşması lazım. Ee, beklenti bu yöndeydi. Ama görüyoruz ki zayıf bir dolar var karşımızda.
Hı hı.
Yani doların zayıf olduğunu görüyoruz. Gerekli tepkiyi vermediğini görüyoruz. doksan dokuz buçuklara gittiği sıralarda Rusya-Ukrayna savaşı vardı. Orada biraz yukarı çıktı ama Fed'in faiz artışı piyasada fiyatlandıysa gördüğümüz şu anda dolar zayıf bir dolar var.
Hı.
Maalesef, hmm. maalesef şöyle maalesef diyorum. Ee, bu şu sebepten. Ee, uzmanların çoğu piyasada beklenti doların güçlenmesi yönünde beklenti vardı.
Tabii.
Olması gereken bu. Ama e, Fed zayıf bir faiz artışı yapıyor. Bu bir. İkincisi çok büyük bir enflasyon var. Bu enflasyon karşısında yaptığı faiz artışı çok düşük. Hiçbir işe yaramaz. Bu iki. Dolayısıyla doların e, dünyada e, çok da güçlü olamadığını da e, görüyoruz.
Hı.
Bir parça güçlenebilir. İşte doksan sekiz buçuk akşam belki karardan sonra doksan dokuza gelir ama o kadar, yani bir yüzlere gideceğini ben şu an öngöremiyorum.
Hı.
E, dolayısıyla içeri geldiğimiz zaman içeride zaten bizim dolar T L'de hareketlerimiz çok da dolar endeksine paralel bir şekilde gitmiyor. Biz böyle içeride kendimize özel bir takım e, şeylerimiz var. Yani e, dinamiklerimiz var. Bu dinamiklere göre hareket ediyor.
Hı hı.
E, biz daha çok e, yarınki Merkez Bankası faiz toplantısını bekliyoruz.
Evet. Tam onu soracaktım size. Onun etkisi nasıl olur peki?
Evet.
Sizin beklentiniz ne? Ee, yine sabitte mi tutacak yoksa e, bazı e, uzmanlar da hani bir miktar artırabileceği yönünde kulis aldıklarını söylüyorlar. Sizce durum nasıl olacak? Karar nasıl çıkar?
Şöyle e, ben şimdi yeni bir ekonomi modeli izliyoruz şu anda yirmi Aralık'tan bu yana.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu ekonomi modeli nedir? Kur korumalı mevduat hesabına dayalı, dolar T L'yi bir yerde baskılayan, tutmaya çalışan e, bu minvalde e, önümüzdeki dönem enflasyonu e, düşüreceğimize inandığımız bir politika var. Şimdi e, ben bu politikanın hemen çöpe atılacağını düşünmüyorum. Yani bizim yarın faiz artırımı yapmamız demek bu ekonomi modelini çöpe atmamız demek anlamına geliyor.
Hmm, evet.
E, dolayısıyla ben e, faizi pas geçeceğini düşünüyorum. E, dolar T L'de şu anda öngörüm e, dünyadaki küresel taraftaki riskler ve içeride bu K K M hesaplarıyla ilgili bu işin maalesef hani Mart'ı belki atlatacağız ama Nisan, Mayıs hala çok büyük risk görüyorum. Yani devamında risk görüyorum.
Hmm,
E, dolayısıyla dolar T L'de yönün yukarı olduğunu ama kısa zamanda, yani bunu kısa vadede e, baskılanmanın ve K K M'lerle bunun devam edebildiği noktaya kadar devam ettirmek istiyoruz. E, bu nedenle hani baskılar ve dolar T L bir yerde yine tutulmaya çalışacak ama burada mesela kırmızı çizgi daha önce on dörttü ama artık e, kırmızı çizgimizin on beş olduğunu görüyorum.
hmm,
on beşi geçirmek istemiyoruz. E, dolayısıyla pas geçeceğiz. E, dolar T L on dört buçuklara kadar e, şu anda herhangi bir gelişme olmazsa dışarıdan ekstra bir para girişi vesaire vesaire. Çünkü mesela şu an e, Hazine ve Ma- Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yurt dışı seyahatleri var. Londra seyahati tekrar gündemde.
evet.
Yani e, ekstra bir para girişi sağlayabilir miyiz? Yeni swap anlaşmaları yapılabilir mi? Yeni yatırımcılar getirebilir miyiz? Bu görüşme, yani orada çok ciddi bir çalışma var. Yani tüm bunları görmezden gelemeyiz. E, bunları yarın faiz artışı bin baz puan bekleniyor. Böyle bir faiz artışı demek bunların hepsini çöpe atıyor olmamız anlamına geliyor.
Hmm.
Ben buna şu anda e, e, cesaret edeceğimizi veya işte bunu çöpe atacağımızı düşünmüyorum. O nedenle beklentim aynen yönün bu şekilde devam edeceği yönünde. Dolar T L bir süre daha baskılanacak. E, ama on beş kırmızı çizgi, bir parça gerileme on dört buçuklara doğru olabilir. E, yeni bir e, girdi sağlamadığımız sürece, bir para girişi olmadığı sürece e, on dört on beş bandında gidip gelir. Ama yine özel bir çalışma karşımıza getirirlerse, ekstra işte ne bileyim bu K K M gibi e, süper bono getiriyoruz derlerse, hani direkt bir faiz artışı değil ama dolaylı yoldan e, bir faiz artışı gündeme gelir ise e, bunlar da işte dolar T L'yi hem baskılayacağız hem de biraz geri çekilme sağlayabilir diye düşünüyorum.
Biz sizinle daha önceki yayınımızda yine e, şey e, Maliye Bakanı'nın e, görüşmeleri vardı yatırımcılarla ve beklenen bir para vardı. Para girişi vardı aslında. Ya o para, o para girişi gerçekleşti mi? Piyasalarda buna e, rastlayabildik mi biz?
Yani yurt dışından bir para girişi şu an görmüyoruz.
Görmüyoruz.
Ee, yani resmi olarak böyle bir giriş yok. E, ama şu anda işte Rus oligarkların işte paraları e, gelebilir e, haberleri var.
Hmm.
Ama hani bunlar tabii şey de olabilir. Yani m, algı da yaratılıyor olabilir. E, o, o çok ayrı bir konu. Yani onunla bir konuşsak e, Kübra Hanım yarım saatte onu konuşuruz, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Ben hani e, biraz şey hani e, o işler o kadar kolay değil. E, ama bir çaba var, bir yatırımcı getirmeye çalışıyoruz.
Hmm. Çaba, evet.
Çünkü mesela borsa, borsaya getirmek istiyoruz.
Piya- Hı hı.
Borsa gitmiyor çünkü yukarı e, gidebilmesi için biraz yabancı yatırımcıya ihtiyacımız var. E, bekliyoruz yani.
Ya piyasa piyasa en azından bu çabayı fiyatlıyor. Yani bunu görüyor ve buna karşılık veriyor anladığım kadarıyla.
E tabii, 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 aynen. Ama şey gibi şöyle düşünün, e, hani bir yay gibi düşünün. Yani gerilmiş bir yay var. Riskler çok yukarı atabilir ama karşınızda da o hani o gerilmiş yay bir türlü atılmasın diye orada bir birçok çaba sarf ediliyor. Yani hata yapmamak gerekiyor. En ufak bir hatada işte mesela biz vazgeçtik, işte oynamıyoruz, K K M bitti, e, bilmem ne oldu ya da işte dolar aldı başını on beşi bir attı, zaten oradan gideceği yer on altı, on yedi, on sekiz, yirmiler olacak.
Hmm.
Yani bizim oraya götürmememiz gerekiyor.
Hmm.
Ee, bu nedenle işte bu tarafta bakalım bu çabaları ne kadar devam ettireceğiz kısmında izliyoruz gelişmeleri açıkçası.
İzliyoruz. Burada burada güven galiba en ufak bir güven kaybını yaşamaması gerekiyor piyasaların. Çünkü kırılgan olduğu için ben bunu anlıyorum. Ee, çok teşekkür ederim Hatice Hanım. Ee, F E D faiz kararını değerlendirdiniz bize. Ee, aynı zamanda Merkez Bankası kararını da değerlendirmiş olduk.
Rica ederim.
Ee, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, piyasaların e, nasıl e, F E D faiz kararına tepki vereceğini konuştuk. Ee, ekonomist Hatice Kolçak bizimle beraberdi. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.